Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar san kiriaka. Šukar san šukar keres pala.
Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir Wild Rift videosundan selamlar. Bugün orman oynayacağım.
Sana yolu göstereceğim.
Master Yi. Devam. Video çekmeye devam edeceğim. Master Yi'den rank kasacağım bu aralar. Full Master Yi oynayacağım. Büyük ihtimalle yarın diğer videolarda da Master Yi görürsünüz.
Iskaladın mı?
Ama yine video konuşayım.
Şüphe en büyük
Z beni yorabilir ya. Karşı tarafta Z var, beni yorabilir o. Char oyun aslında çok güçlü oluyor abi. Kesemiyorum ya.
Bu acı bir ders olacak.
Ne kendim yapıyorsun.
Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz.
İlk kan döküldü.
İlk kanı döktü adam.
Takımından biri katledildi.
Yone zaten bilmiyor.
Rakip katledildi.
Baksana direkt adama girmiş ya.
Iskaladın mı? Gücünü doğru yönlendir.
Yani bir maç Master'ı fullesem süper olur.
Takımından biri katledildi.
Abi hep söylüyor ya.
Iskaladın mı?
Şimdiden adamları kastırdılar.
Iskaladın mı?
Ya. İnsan adamı kastırdım baksana.
Ola ki.
Adamlar şimdiden çıktılar. Abi ya şu ormana bir gitsin.
Amaçsız öfke yenilgi getirir.
Gidelim bir takım arkadaşlarımıza yardıma.
Iskaladın mı?
Şu kurbağadan nefret ediyorum ya. Çok vuruyor ya. İlk başta Q'yu e, Q'yu fullleyeceğim. Sonra E'yi, sonra W.
Kibrin seni kör etmesine izin verme.
Gel buraya, kaçamazsın, gel. Kaçtı ya. Aslında burada yanımda Lux olacaktı, süper olurdu.
Rakip katledildi.
Amaçsız öfke yenilgi getirir.
Güzel güzel. Şunu da kestim ben.
Pek çok kesikten sadece
Ah, bir geldi, tamam.
Alt kule saldırı altında.
bir.
Gel.
Takımından biri katledildi.
Gel şuraya. Ben şöyle bunları kasayım.
Kibrin seni kör etmesine izin verme.
Gel şuraya dostum. Gel şuraya, gel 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 gel. Sen benimsin artık.
Kaderi ancak rüyanda görürsün.
Gel, kaçışın yok. Ultiyi de bas.
Şu
Tamamdır. Sen bendesin artık.
Geliyorum.
Kaçışın yok. Seni kes. Kaç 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 kaç.
gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz.
Siktir ya, baksana ne kadar vuruyor. Aslında gitsem keserim de.
Rakip katledildi.
Deneyeceğim. Bulsam deneyeceğim adamı. Tam kesiyordum ha.
Bu acı bir Ders olacak.
Diğer takım arkadaşı gelmeseydi kesiyordum.
Rakip katledildi.
Evet, şuraya sana kestim. Gel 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 gel.
Rakibi katletti.
Ben de adam.
İkide iki. Seriye bağladı.
Şu anda süper gidiyoruz ya. Şöyle base atayım. Şu anda güzel gidiyor. Böyle devam etsem çok süper bir video çıkacak.
Zihin ve beden.
Ya bu arada kanala like atıp abone olur musunuz? Lütfen, bu sizden ricamdır. V V V V V V olamaz, bir
Şüphe en
Takımından biri katledildi.
olamaz. Gel şu tarafa gel. Nereye kaçıyorsun sen?
kolla kendini.
Nereye kaçıyorsun, gel. İkimiz de bir keseyim derken adam ya ne yaptın ya?
Son nefesini verdi.
Girmeseydim keşke. Baksana.
Sana yolu göstereceğim.
Baksana adam beni nasıl kesti ya, hala. Beni durdurun, orada tutmasaydı gidiyordum ya. Kaçıyordum ya. Bu arada orman gelmiş, ben ormanı alayım.
Rakip katledildi.
İlk başta sizden başlasam.
Geri ancak rüyanda görürsün.
Orada bizimki öyle.
Takımından biri katledildi.
Abi bir şeye saldırdığım zaman bırakamıyorum. Nerede? Gel. Gel şuraya.
Takımından biri katledildi.
Ya gel bir sefer sen bittin bittin. Ya bittin abi.
Da sana yolu göstereceğim.
Bittin. Gel sıra sende gel. Bir gelse.
Bir rakibi katlettin.
Ha, ona da gelecek. Bak izle. Bak izle nasıl kesiyorum bak. Bak izle abi. Sen bendesin. Gel buraya. Kaçışın yok yani.
Bu acı ders olacak.
Şimdi ben sana kaçıştım. Gel. Gel şuraya. Ya, öl öl artık ya.
Bir rakibi katlettin.
Tutamıyorum adamı ha. Şöyle ejderi de alayım. Ejderi bırakmam abi. Hemen şuraya güzel bir base atacağım.
Kolla kendini.
Mavi kestikten sonra. Ya kaç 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 kaç. Canımdan önemliydi ya. Tamam kesin. Şöyle güzel bir base atayım, tamam mı?
Pek çok kesirden sadece bir.
Bir base atayım ve şeylerimi alayım. Ha, şu an, şu an güzel gidiyorum. Süper gidiyorum hatta.
İzle ve öğren.
Alt kule saldırı altında.
<clears throat> on, on iki seviye falan olayım.
Şüphe en büyük düşman.
Daha full orman morman yok. Full. Full rush. Full adam keseceğim.
Iskaladın mı?
Ama Master Yi çok güzel vuruyor ya.
Gücünü doğru yönlendir.
Ormanda sevdiğim iki karakter. Warwick bir de Master Yi.
İlk kule yerle bir oldu.
Iskaladın mı?
Baksana sekizinci seviyede nasıl vuruyor.
Bu acı bir ders olacak.
Bak uçarsa bitti adamlar.
Amaçsız öfke yenilgi getirir.
Sen de bittin oğlum. Şimdi bir rush atayım. Okyanus ejderini kesemiyor işte ya. Şöyle bunu alsam güzel olur ha. Ya izle, o benim kule altıma girecek, ben de onu alacağım.
Takımından biri katledildi.
Bak izle.
Rakip
Ne demiştim?
Kibrin seni
katledildi.
Ben onu alacağım.
etmesine izin verme.
Demiştim değil mi? Aldım. Ben onu, benim kule altına girdim, ben onu alırım.
Seriye bağladın.
Aynı şimdi uğraştırıyorlar beni. Şu ejder, okyanus ejderini de alayım, bir aradan çıkartayım şunu.
Vermiyor.
Asla
Ha, takım da çok güzel yiyordu ya. Oğlum sen benden alabileceğini mi sandın?
Takımın ejderi katletti.
<clears throat> Base atayım ben.
ustaca bir hamle.
Oha ya.
İzle ve öğren.
Üste full üç kişi giriyorlar ya adama. Acıma yok mu hiç sizde? O geçen bir de shorts videosu attım. dört kişi çalının içinde saklanıyor. O ne ya? Oğlum gitsem bu ulti de açsa alırım ha.
Rakip katledildi.
Orada üç kişi de olsa alırım.
Takımından biri katledildi. Orta kule saldırı altında.
Bir senin için bir şey. Oha lan. İki kişi olamazsınız ya. Baksana adam bana full ulti salıyor ya.
Yeteneğini verdi. Buraya kadar.
İkisi ne kadar gücü varsa kullandı ya.
Rakip katledildi. Bu şampiyona saldır. Geliyorum. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ya ben şu V'ye gıcık oldum cidden.
Sana yolu göstereceğim.
Buna gidip ormana alayım, ondan sonra gireceğim ya. Sana ya.
Durdurulamıyor.
Yine de bir şey aldım ya. Helal lan sana.
Rakip katledildi.
Hadi ya. Helal sana.
Iskaladın mı?
Papağanı kesmeyi çok seviyorum ya. Papağan mıdır? Nedir? Kesmeyi çok seviyorum abi.
Iskaladın mı?
Takımından biri katledildi.
Gücünü doğru yönlendir.
Bir de harbi kasıyor ha. Bakalım benimle karşı karşıya getirir mi?
Kolla kendini.
Ben iki kişiye öldüm. Tek kişi olsaydı kalırdım zaten.
Ben şöyle güzel bir orman alayım.
Gerçek bir hoca öğrenmeyi asla bırakmaz.
Oo, olmaz olmaz öyle olmaz olmaz olmaz.
Sen sadece
Girmeyin, kaç kişi arama giriyorsunuz lan? Gel şu tarafa gelsin.
Takımından biri katledildi.
Gel gel gel.
Buraya kadar.
Bunu yükselsin.
senin konuşmasına izin verme.
Zaten geldikleri gibi giderler diyor.
Beni anca rüyanda görürsün.
Oğlum vadinin alametini de kesmiyorlar.
Orta kule saldırı altında.
Ne oldu lan? Bak kardeşim girsen
Sana yol göstereceğim.
Takımından biri katledildi.
gel şuraya bakalım. İkinizi de ben bir alayım. İkiniz de çok oynadınız.
Rakibi katlettin.
Gel şurada ben sana bir iki de iki atacağım ya.
Iskaladın mı?
İkide iki.
Olma beraber bu yolda ya.
Bir rakibi katlettin.
Şüphe en büyük düşman.
iki de ikimi de attım. Şuna da çok güzel gıcık oldum ya. Şu karakterin ismini söyleyemiyorum.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Gel bir bak, onu da keseceğim. Bak iki kişiler.
Rakip katledildi.
Alamayacağım gene ben abi söylüyorum.
Rakibin kulesi yerle bir
Alamadım orayı ben söyleyeyim. Baksana.
Zihin ve beden.
Öldürüyorlar kalsın. Gene geleceğim lan vazgeçme. Vazgeçme lan korkak adamlar. <clears throat> Bu arada rank kasıyorum. Çok değişik değişik oyuncular çıkıyor. Bir maç kazanıyorsun, üç maç takım arkadaşın yüzünden kaybediyorsun.
Amaçsız öfke yenilgi getirir. Iskaladın mı?
Bu arada bunu kestikten sonra bir base atacağım.
Rakip katledildi.
Iskaladın.
Şöyle bir base atayım bize.
Geliyorum.
Seviyeyi fulleyim benim için yeter.
Takımından biri katledildi.
İzle ve öğren.
Seviyeyi fulleyim benim için yeter abi.
Rakip katledildi.
altıya iki gidiyorum şu an, süper.
İkide iki. Seriye bağladı.
İyi oynadı, iyi oynuyor.
Üçte üç.
Baksana adam penta attı.
Vermiyor.
Anca rüyanda
Adam penta kesin.
Takımından biri katledildi.
Adamı öldürdü ha.
Rakibin kulesi yerle bir.
Adamın hayallerini yok etti ya.
gücünü doğru yönlendir.
Baksana.
Buraya kadar.
Adamın adamın hayalleriyle oynadım ya. Ne kadar güzel beşte beş atacaktım.
Takımından biri katledildi.
Şüphe en büyük düşman.
Ben gitsem şunları keserim. Şunları şöyle bir keseyim.
Rakip katledildi.
Solla çapraz.
Allah iyi, sanki hiç kesmiyor ya, baksana. Ben şimdi oha abi oha ya baksana kaç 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 kaç. Sen beni tuttun da ben kaçarım buradan. Ben gene geleceğim oğlum.
Katledildi.
Bakmayın bana öyle.
Katledildi.
Gavatlar.
Tam seriye bağladı.
Oha ya.
İkide iki. Son nefesini verdi.
Baksana adam aldı ya.
Rakip katledildi.
Bir şey alıyorum bir
Buraya kadar.
bir kilo alıyorum bir kere ölüyorum ya. Böyle bir şey olamaz ha.
Katledildi.
Keşke dinleseydin.
<clears throat>
Orta kule saldırı altında. Ejder'e saldır.
Aynen aynen aynen. Ben şu ejderi bir alayım bir.
Zihin ve beden.
Ejder'e saldır.
Geliyorum kanka, geliyorum. Ejderi ben siz alma ya. O ejderi ben siz alamazsın ya. Ben de öyle düşünüyorum.
Ejderi katletti.
Mas geldim çaldım.
Amaçsız öfke yenilgi getirir.
Ben diyorum girsek alırız ha şunları. Bak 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 bak. Kaçış yok, kaçış yok, kaçma yok.
Rakip katledildi.
Kaçma yok. Gel sen de şuraya. Güzel kardeşim benim.
Bir rakibi katletti.
Öleceksin zaten. Uğraştırma bizi, ben gideyim şu yukarıdan bir gizlice Asya'yı da alayım. Bak izle ne kadar güzel şimdi o ben oynuyorum.
Kibrin seni bu
Oynayamazsın.
Geliyorum.
Oynayamazsın böyle güzel. Ulti atmasa kestim.
Rakibi katlettin.
Süper. Güzel gidiyoruz. Şu ormanı da bir çalayım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Takımından biri katledildi.
Bak full olmaya başladı.
Rakip katledildi.
Gel şuraya bir tane daha vurayım. Bitti. Buna karşı takım oyuncu yok mu ya hiç? Karşı takımda.
Rakip katledildi.
Yani siz boşu boşuna bastım ha.
Çok.
Boşu boşuna iyi bastım.
Amaçsız öfke yenilgi getirir.
Şu ikisini. Bak bak benim takım arkadaşıma saldırma. Gel şuraya, gel şuraya, gel misin gel gel. Gel aga. Gel.
Seriye bağladı.
Gel sen de, gel şöyle gel. Gel.
Seriye bağladı.
Gel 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 gel. Abi ya çalmasaydım onu.
Vermiyor.
Çalmış gibi olmaz da.
Katliam. Barona saldır.
Ama olsun. Agar'ın şuradaki oyunu bitirelim ha. Güzelim de oyunu bitirelim.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Onu da ama gizlice çaldım.
En büyük düşman.
Girmeden şu kule altına adamı kestim. Biz de bir girsek. Nasıl kestim ama. Güzel çalıyorum ha. Oo, şimdi ben gideyim bir base atayım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Kılıç ve beden.
Ne yapıyorlar ya işte.
Kibrin seni ver.
Salsana Master. Master. Bitti. Bu kadar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Zafer.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum.